Dancing Skeleton. Böyle bir skeletonu başa koymuşlar. Hatta skeleton karakterlerinizle buraya girerseniz kavga bile başlayabiliyor. Tek başına mı o? Ve Swamp'a doğru gidiyor. Çok akıllı bir şey değil herhalde. Ve bunu Swamp'a doğru giderken biz söylememiz de ayrı bir ironi oldu. Empty Ruin'miş. İlla dibine gittiğimizde söyleyecek bize onu. Peki gücümüzü denesek? Abi şurada tarıtlar var. Beni fark ederlerse canımız yanar ama. Haritadaki outpostlara dolaşıyoruz ama ben böyle bir yerden hayır beklemiyorum açıkçası. Abi Sabrelerin mekanı bu. Kaç. Kaç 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 kaç. Ruins bulduk. Gitmeyeceğiz. Umurumda değil Ruins. Zaten bize büyük bir kazanım olmayacak. Bir sürü eşya alacağız. Ama şu Ruins'e baksak mı ya? Suyun ortasında ama. Şurada bir Ruins keşfettik. Bir adam gönderesim var oraya. İstiyorsanız şöyle yapabiliriz. Şöyle de gitsek acaba bir kişiyi de Ridley sen ol o kişi de. Sen de şu tarafa doğru yönlendirsek acaba canını sıkmış olur muyuz? En azından yüzme de kasıyorlar şu an. Yüzsünler, yüzsünler. Oh, yağmurla birlikte. Hiçbir şey yok değil mi? Alta abanlıyorum şu an. Alt tuşuna. Abi. Empty Ruin'miş. İlla dibine gittiğimizde söyleyecek bize onu. Buradan şöyle çıkarız. Outpost, Ruins. Bu Ruins'lere bakalım. Güzel eşyalar oluyor. Şu ruinleri tek tek dolaşıp Blood Spider'lardan da tabi uzak durup Swamp Village'e, oradan da şuradaki Shark'a gideceğiz zaten. Şöyle karadan olabildiğince gidelim. Olabilecek en dar yerden de sudan geçelim. Burada birini gördüm. Swamp Ninja mı bu? Yo, Slave'lerden biri. Yeşil bir şey varmış gibi üstünde. Tek başına mı o? Normalde tek başına olmaz ya da tek başına kalmasının başka bir sebebi vardı. Ve Swamp'a doğru gidiyor. Çok akıllı bir şey değil herhalde.
Ve bunu Swamp'a doğru giderken biz söylememiz de ayrı bir ironi oldu. Ama bizim bir amacımız var. O tamamen başıboş dolaşıyor gibi geldi bana. Şimdi burada heh, Stone Red bize çok bir fayda sağlamaz ama işte damlar, akmasa da damlar. Gidelim. Bari Stone Red'e bir uğrayalım önce. İçinizde kötü hisler olmasın. Bunlar oyunun bir parçasıdır. Stone Red bizi kabul edebiliyordu diye hatırlıyorum. Çarkın sağındaki bir istasyon bizi kabul etmiyor. Stone Red'e gireriz. Ama çok büyük şeyler bulmamız mümkün değil. Abi ne yüklüyorsun da bu kadar şey olduk ya. Bizim acilen dediğim üzere Trader Backpack'e ihtiyacımız var. İçerisinde malzeme stackleyebileceğimiz çantalara ihtiyacımız var. Guardlar severiz. Bu şehrin korumasının e, ellerinde oldu. Ya bu şehrin koruma güçleridir. Bu arada ben bilmiyorum ama bir haşiş kaçakçılığına girsek mi, ne dersiniz? Hani şurada mesela bağırıp satışını yapan biri var. Bence kazanımımız için gerekli gibi hissediyorum. Ve geldik. İstediğimiz tarzda çantayı bulamadım. Ya bu, bu da olur da şapkasızını istiyorum. Bu daha büyük bir katsayı da veriyor. Çünkü stealth skill, skill efekti mesela yüzde kırk diyor ya. Bir öncekinin yüzde elli falan. Hani zaten onunla birlikte savaşmayacağız ama en azından alıyorsak onu alalım diyecektim. Ama burada ne yazık ki göremiyoruz. Şu anda Ration Pack de alabiliriz. Oyunun en iyi yemeği. dokuz yüze Fruit Cube alıyorduk. Yine de bunu alırız. Olur olur. İki tane Fruit Cube aldım. Şey, iki tane Ration Pack aldım. Yolculuğumuz için lazım olacak. Yani bilemedim, acaba haşiş meselesine girsek mi? Eğer haşiş alırsak yani şeye gidiyoruz. Çiçek Krallığı'na doğru gidiyoruz. Orada satabileceğimiz bir yer yok. Ve kapıda kontrol ediyorlar. O yüzden olmaz. Alamayız. Zaten çok da istemiyoruz. R P'mize de çok uymaz. O yüzden çok üzülmedim yani. Öyle mi? Yarın gelir miymiş?
Yarın gelebilirse erteleyebiliriz bir gün. Çünkü öyle başladık, öyle devam edelim yani. Yoksa genel bir durum... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada ne yuvası bu? Ha, raptorlar üzmez bizi ya, gel. Raptor yuvası bizi üzmez aga. Yuvada göremedik ki abi. Yuvada en azından etrafta item olur. Ha, Raptor spawn. Okey, tamam, sıkıntı yok. Yani şimdi outpostlara gidiyoruz ama bu bizim için bir cesaret aslına bakarsan. Çünkü bazen outpostların içerisinden ya da haritadaki bu random bölgelerden Blood Spider'lar falan fırlıyor. Aslında risk alıyoruz ama gereksiz bir risk alıyoruz bence. Yani kazandırımı da adam akıllı olmayacak ki. Baksana ya, şuradan bir hayırlı bir şey çıkabilir mi arkadaşlar? Haritadaki outpostlara dolaşıyoruz ama ben böyle bir yerden hayır beklemiyorum açıkçası. Ama merakıma yenik düşüyorum. Gir içeriye. Oğlum ne, ne save'ledim be. Abi yarın Kenshi var mı? Tamam, bu bir gün, bugünkünü bir bitirek de. Abi sabrelerin mekanı bu, kaç. Abi sayda atlarıymış, kaç. Bunlar ölüm gibi saldırır bize. Unutmuşum mekanlarını. Kaç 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 kaç. Sabreler ofansif olur. Gerçi haydatlarında ofansifler miydi hatırlamıyorum. Çünkü liderleri de burada. Zannedersem ofansif değillerdi de görmemişlerdi. Onu da denetleyemedik. Yani işte burası tekin durmuyor. Ama sonuçta açık, en azından başımız belaya girmez. Yok burada bir şey. Tamam, şu ruine gidelim artık. Hepiniz, hepiniz, herkes. Birlikte. Ha, gitmiyorum. Şuraya git o zaman. Al bunu.
Okey, bir tane daha yuva var. O kesin Blood Spider bu arada. Ben çok Blood Spider'lara merak şey Blood Spider'lara hiç bakmadan gidiyorum. Biraz emanet gidiyoruz da. Allah'tan bir... Aha, işte burayı hatırlıyorum. Burası zannedersem bir katında Blood Spider'ların olduğu bir yerde. Ama şu egzotik görüntüsü evet var abi. Hiç gelme, hiç gelme. Daha kapısında başlıyor bak Blood Spider'lar. Görüyor musunuz? Etrafı kaynıyor zaten. Şuna bak. Bizi burada var ya bulamazlar. Parçamızı bulamazlar. Bizim bak Swamp Lab geç ama buraya belli bir noktadan sonra gelmemiz gerekebilir. Yani çünkü burada laboratuvar var. Burası güzel item atıyordur. Ama şu an herhangi birini bırakmadan gidebileceğimiz bir yer değil ve karşıya geçelim abi. Tamam yarın oyun. Tamam bugün oynarız ya o zaman Kaan. Sıkıntı yok, ne yapalım. Ben elimden geleni yaptım. Ve gecesinde yetişmiş olsak da geldik en azından sağ salim. Blood Spider'larla güreştik. Birbirimizi ezdik. Ama en sonunda yine buradayız. Dükkan açık mı? Kimse var mı? Oğlum bu dükkan değil ki. Özel mülk burası. Evet, özel mülk burası. Çıkın. Saat kaç? üç otuz dört. Abi buranın şuraya girmemiz gerekirdi ya. Peki gücümüzü denesek? Abi şurada tarıtlar var. Beni fark ederlerse canımız yanar ama. Kapıda bir gücümüzü deneyelim ya. Bizi fark etmez bence. Aa, açtım tekte. Helal lan, yüzde on üçle tekte açtım ya. yüzde elli ile üç kere yapamamıştı. İşte istatistik her zaman şaşırtıyor insanları. Arkadaşlar dükkana sızdım. Bu adamı yüzde kaçla bayıltıyorum? yüzde otuz beş. Rüya görüyor bak. Ben diyor dağınık bir aptal köpek değilim falan diyor kendi kendine. Bu arada yani dükkanı soyamayız arkadaşlar. Değerim şeyimiz yok. Yeteneğimiz yok ona. Yani baksana chest'ten bir şey almamız bile yüzde kırk dört falan diyor. En dandiği bile, bunlara hiç girmiyorum yani. O yüzden gücümü denemiş olmak yeter bana.
Burada tam olarak ne beklediğimi de sorarsanız hiçbir şey beklemiyorum. Belki çanta alırız dedim. Ama şunu yapabiliriz. Saat dört ya. Şarka çıkalım buradan. Burası zaten oraya yakın. Öğlen saatinde buraya bir uğrar geri döneriz yukarıya doğru. Biz de şarka gidene kadar dükkanlar açılır zaten. Şimdi kimler oynuyor Kaan? Sen varsın, Yunus var. Recep gelecek mi? Hesabı verdin mi Recep'e? Okey, geldik, Şark'tayız. En sevdiğimiz yerlerden biri. Burada güzel karakterler de buluruz ekibimize dahil edecek. Burada bir tane Hivar'ımız var. Burada bir erkek. Aa bak, bu karaktere Hamut'a da bir hikaye lazım ya. Ben buradan söyleyeyim yani. Hamut'a kesinlikle bir hikaye lazım. Hamut'un bilmiyorum hikayesini daha önce anlattığımda işiteniniz varmış da, var mıydı ama Hamut da hatırladığım kadarıyla eşini kaybeden bir karakter. İntikam için yola çıkıyor. İkinci seride yanımıza almıştık. Burada Miu var. Burada sağlam iki kadın var ya. Bu kim? Vent var, bir de Miu var. Gel bunlarla bir konuşalım ya. Peki şununla bir konuş. Bataklığa hoş geldin diyor. Ee, katil, tecavüzcü, a, neyse. Asshole'ların diyor diyarı. Aptal büyük şeylerin, e, çirkin büyük örümceklerin diyarı falan diyor. Hiç buradan hoşlanmıyor belli ki. Bir şey seni rahatsız mı ediyor? Eski bir köleyim, eski bir farmer'ım diyor. Kökenimi de unutamıyorum diyor. Empire'dan kaçabildim ama şu anda diyor bir şey demiyor şu an için. Miu bu arada her an böyle bir yeni bir hareketlenme başlatabilirmiş gibi geliyor. Yani çok feminist geldi bana. <laughs> Neyse. Benimle bir içki içer misin diyor. Olur. Güzel gözlerin olduğunu kimse söyledi mi diyor sana. Burada iş bu gibi bir yerde içmek sana iyi gelmez diyoruz. Ya da bu kadar uzun süre devam etme şey bakmaya devam edersen para alacağım senden falan diyor.
Tamam, üç kişi oynarız ya. Abi para alırım bak, haberin olsun. Bu benim işim diyor. Abi direkt geliyor bizim ekibe. Beleş. Beleş Miu. Ama bence bu ekibin Miu'ya ihtiyacı var arkadaşlar. Yani bu kadın oluşumunun içerisinde böyle afralı tafralı tripli bir renkli saçlıya ihtiyacımız var. Yani bence realiteden uzaklaşmayalım. Tamamen böyle bizimkiler feminist bir yaklaşımla varlıklarına devam etmiyorlar ama bir feministe ihtiyacımız var bence. Bence bu karakter bir feminist. Evet, assume ediyorum. Kusura bakılmasın. Hoş geldin Miu. Miu geldi. Toughness'ı güzel, dexterity'si güzel, atletiği güzel, laboring'ini yapıyor ve farming yapıyor. Buna istediğimiz bir silah kullandırtabiliriz. Yani bu R P'miz gereği ve pozisyon pozuna da bakarsanız arkadaşlar Miu'ya ihtiyacımız vardı. Evet, Miu bir çiftçi ama bence ee, nasıl söyleyeyim, bu oluşumda varlığını ideolojik olarak gösterecek. Ben size söyleyeyim. Aynı zamanda burada Vent de var. Silah, silah kuşanmış birini alıyor musun diyor. Ama sana diyor bedel, bir, par-, bir paraya bedel olur bu diyor. Ne istiyorsun, ne kadar istiyorsun? altı bin kete gelirim diyor. Senin gibi big shot diyor, hani, e, en iyi yeteneklere para da verir. Saçını beğendim ya. Ben saçını, gözünü, kaşını beğenerek karakter alırsam yanarım gibi geliyor. Evet, big shot konusunda haklısın diyoruz ama seni karşılayamıyoruz dedim. Allah almadım, yalan yok. Ve abi herkes niye topper kullanıyor ya? Yeteneklerine bakamıyoruz almadan. Neyse buradan gidelim. Bu arada Miu gerçekten bence yakıştı bu takıma ya. Diyebiliriz. Burada kıyafet de bakacağız zaten. Silahlarımız da var. Şimdi ilk önce bir barlara gidelim de. Şimdi şurada bir de bar var biliyorsunuz. Dance, Dan, Dancing Skeleton. Böyle bir skeletonu başa koymuşlar. Hatta skeleton karakterlerinizle buraya girerseniz kavga bile başlayabiliyor. Daha önce de yaşamıştık hatırlarsanız.
Mio'nun yanına bir kişi de... Oo, ne diyorsun ya? Years. Kardeşim sen bizden değilsin. Senin diplomatik hounds'ların liderisin sen. Soylususun, senden olmaz. Burada bir korsan var. Bounty'si olan bir korsan var. Gerçekten ekibi almak isterdim. Sabre kullanıyor bir de. Hoş olabilirdi. Bir erkek var burada. Bunlar mercenary'ler. Hani en azından acaba Ears'a bir saygılarımızı sunsak mı ya? Bari bu kadar geldik para. Alabileceğimiz de kimse yok. Ears'a bir saygılarımızı sunalım. Ha, senin diyor soylu e, ayağı falan öpmen gerekmiyor muydu diyor. Çöllerin kadını diyor. Bunu neden dedi bu arada? Ee, biz United States'le aramız iyi olan bir soylu kadınız ya. Hatta soylu birinin şeyiyiz. Kızıyız. O yüzden soylu da değiliz. Merchant kızıyız. Yani United States'in önemli bir insanına ait kızlığımız var ya. Ondan dolayı bizimle hiç diyaloğa bile girmedi. Saygımızı bile sundurtmadı ya. Çıkalım buradan. E şimdi yapabileceklerimizi biraz daha zorlayacağız. Kaç kişiyiz? Dört kişiyiz. Ben size bir söyleyeyim. Bir tane de şek kızı alırız buradan çıktığımızda. Ki alacağımız kadından da bahsetmiştik. Bir oradan da bir kız alırız. beş altı kişilik ekiple şu anlık bence yeter deriz. Daha sonra da büyümeye hep varız zaten. Buradan çıkacağım.
Ve beklenen kan geldi.
Hoş geldi. Christ hoş geldin. Eksik olma. Kaçıncı ayın? onuncu ayın kutlu olsun. Bir yıl az kalmış. O sarı tüyü hak ediyorsun kardeşim. Hadi bakalım. Yetenekleri nasıl? Yeteneklerini gösterdim ya, baktım ya. Bak atletiği iyi. Toughness ve dexterity iyi. Kötü ve iyi yani. Bak sekiz sekiz geldi. Dikkat et, Izumi'nin dexterity'si sıfır. Buradan mı devam etsem? Birinci bölümde çok şey kaçırdım mı? Evet kaçırdım. Başlangıç önemli. Ama sen bilirsin. Geliyorum geliyorum ya. Dur bekle. Şimdi Miyu'yu dahil ettik aramıza.
Bu ekibin dediğim üzere çantaya ve yatağa ihtiyacı var. Güzel çantamız yok ve artık arayışımız son buldu arkadaşlar. Şundan alacağım. Ya bu da Trader Backpack dediğim üzere ama şu gölgelik kısmını istemiyorum. Bir de statları dediğim üzere stealth ve dodge'da aslında yüzde elli çarpanlı oluyor diğeri. Ama bunu da bir amaç için kullanacağız. Çünkü artık bizim eşyalarımızı teklediğimiz bir çantamıza ihtiyacımız var. Ve onu da hatta şöyle hemen kullanacağım. Hemen şöyle koyayım, o stacklensin orada. Yeri gelecek cukkalarımıza indirince bile şeyleri e, yerimiz olması lazım. Cukkalar işi bizi kolaylaştıracak her zaman. Bir de üç tane yatak alacağım. Çünkü üç tane var. E, düz mantık. Aslında birkaç tane de tool alalım biliyor musunuz yanımıza? Çünkü kilit yeteneğimizin, ama gerçi ihtiyacımız olunca etraftan alıyoruz ya. Bir tane de şundan alırım. Helalinden. Hatta ve hatta bunu Ridley'e vereceğim. Sende de yok değil mi? Sana da bir tane aldım. Bu aptal şeyi at. Oo, karakterimize kıyafet almamız lazım. Miyu'yu böyle çıplak bırakamayız. Bize yakışmaz. Yani diğerlerinde olmayan bir şapka ve en azından minnettarlığımızı gösterecek bir kıyafet vereceğim Miyu'ya. En azından bu şapkayı taksın. En azından bir hoş geldin hediyesi niteliğinde olur. Bu arada Ninja Rag alacağım. Hatta bu şöyle bir güzel fırsat oluşturacak. Tiki'ye Ninja Rag'imizi aldıracağız. Kalan Heart, Heart Protector'ı da Miyu'ya vereceğim. O da onu taksın. Güzel bir eşofman bulana kadar da sen onu giymeye devam et ya. Leather Vest'ini alabilirim aslında. Daha iyisini bulurum ama yakında ya. Bence ondan biraz uzak kalabiliriz. Tamam. Bence güzel bir alışveriş oldu. Güzel bir alışveriş oldu bence ya. Yani Tiki'ye özellikle Ninja Rag aldım. Çünkü zaten özellikle stealth yeteneğini boostlasın diye lazım böyle bir eşya. Hem de dedik ki elbiselerini değiştireceğiz bu karakterlerin. Birazdan böyle bir şeyle boostlamış olalım karakteri. Bu arada çantayı Ridley taşıyacak. Ağırlıklarımızı dediğim üzere o taşıyacak. Biraz ona yükleneceğiz bu konuda. Boş çantayı Miyu'ya ver. Hazırlamıştık zaten Bedin kanka karakter gelirse diye. Bence gayet iyi. Mükemmel. Giydirdim.
Kaçırdım derken. He, kaçırdın çünkü şey dedim abi, önemli. Önemli olmaz olur mu hikayenin başı? Her şeyi onunla başlattık. Hatta dönüşüm nasıl oldu onu görmüş olacaksın. Yani yine Kenshi tanrıları yanımdaydı ve kulağıma fısıldadı abi, öyle söyleyeyim. Bu arada Miyu'ya bir silah bulmamız lazım. Onu büyük ihtimal sabreci yapacağım ben. Biraz sabreci olsun o. Her iki tarafa da vurur. Hem armora hem deriye. Burada alabileceğimiz bir şey yok. Peki. Şimdi karakterlere küçük bir mola verdireceğiz. Çünkü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir macera oldu. Yine bitmek bilmeyen ve e, Drifter's Last'tan başlayıp Way Station'da tekrar ortalığın karıştığı, Clown Steady'de biraz zaman geçirip tekrar Way Station'a bir tikeyi gönderip getirdiğimiz, ardından da Clown Steady'den bataklık yolculuğunda başımıza çok da bir şey gelmeden, çok da endişelenmeden Stone Red'e, ardından Swap Village'e, arada da birkaç point'i ziyaret ettiğimiz noktadan şarkı getirdim karakterleri. Medi'ye ihtiyacı olan yok ama dinlenmeye ihtiyacı olan ben varım. Burada bırakalım. Karakterlerimiz hem yeni aldığımız Miyu'yla sohbetlerini ilerletirken, birbirlerini tanırken biz de aramızı vermiş olalım. Elbette buradan devam edeceğiz.